Merhaba dostlar, hepiniz kanalıma, dolayısıyla iş yerim Ultimate Bilgisayar Hastanesi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber Acer markasının Nitro 5 serisi bir laptop'unun fan değişimlerini yapacağız. Aynı zamanda da detaylı temizliği beraberinde termal bakımlarını da aradan çıkaracağız. Bu işlemler öncesindeki bilgisayarımızın mevcut durumunu görüntüleyebilmek adına sizler için şöyle yakın çekim dahilinde bir görüntü almak istiyorum. Bakın dostlar, sistem boşta 45 ila 56 santigrat derecelerde gezmekte işlemci sıcaklığımız. Bir de yük altındaki mevcut duruma bakalım. Evet, görüldüğü üzere işlemci kullanımı %100 şu anda. Müşterimizin şikayeti bilhassa fanlardan hırıltılı ses gelmesi ve eskiye nazaran daha fazla ısındığı için de ciddi performans düşüşleri. Dolayısıyla tarafımıza başvurdu. Biz de gerekli kontrolleri sağladığımızda fanlarının artık arızalanmış olduğunu ve görmüş olduğunuz yeni fanlarla değişmesi gerektiğini kendisine ilettik. Onayı dahilinde de birazdan sizlerle beraber fan değişimlerini yapacağız. Fanlardan gelen hırıltılı sesi duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum dostlar. Bu durum gerçekten kullanıcı için ciddi bir sorun. İnsan bilgisayardan soğur, kullanası gelmez. Şöyle yakın çekim dahilinde sesi duymanızı istiyorum. Evet, bilgisayarımızın işlem öncesindeki mevcut durumu bu şekilde. Hadi bakalım, ya Allah bismillah diyelim ve yavaş yavaş işlemlere başlayalım. Umarım sizler için faydalı bir içerik olur. Dostlar, videoya başlamadan evvel sizlerden önemli ricam, lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu ve benzeri videolarımız daha fazla insana erişebilsin. Aksi takdirde vermiş olduğumuz emekler gerçekten beyhude bir çabadan öteye gitmiyor.
Arkadaşlar, bilgisayarımızın fan yuvalarını beraberinde, fanlar zaten değişecek. Soğutucu bloğunu hijyen açısından açık havada detay temizliğine tabi tutacağım. Temizlik sonrasında tekrar görüşmek üzere.
Evet dostlar, soğutucu fan ve blok arasında kalan kısmın halini görebiliyor musunuz? Adeta tamamıyla tıkanmış vaziyette. Hemen her videomda belirtiyorum. Yine burada da belirtmekten geri durmak istemiyorum. Belki bu videoma ilk defa denk gelmiş olanlar da vardır. Her şeyde olduğu gibi bilgisayarlarda da görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bakım söz konusu dostlar. Yılda bir, en geç 2 yılda bir kullanım sıklığınıza ve ortam şartlarına göre değişmekle beraber görmüş olduğunuz bu fanların ve bloğunun detaylı temizliği beraberinde termal bakımlarının yapılması gerekiyor. Eğer bu işlemleri yaptırırsanız uzun vadede sorunsuz bir bilgisayar sahibi olursunuz. Ancak bunları kale almaz, önemsemezseniz 3-4 yılda bir yeni bilgisayar almak zorunda kalabilirsiniz. Bunu hani ben milli servet olan bu cihazları düşünerek söylüyorum. Yoksa kimsenin cebinden çıkacak olan paranın peşinde değilim dostlar. Tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış bir durumdur. Eğer kullanmakta olduğunuz cihazlarınızı seven ve milli servete önem veren biriyseniz mutlaka bilgisayarlarınızın bakımlarını aksatmadan zamanında yaptırın ki yarın bir gün bir sorun çıkmasın ve sorun çıktı diye de bir başkasına ikinci elde satmak zorunda kalmayın. Çünkü bu durum bilgisayarlarda ve arabalarda şu şekilde süregelmekte. Sıfır satın aldığı cihazı ya da arabayı kullanıyor vatandaş. Bakımına bilmem işte şurasına burasına dikkat etmiyor. Sonrasında bir problem hasıl olduğu vakit hemen ikinci elde satma derdine düşüyor. Aman diyor, ben bununla uğraşamam. Çünkü bir yandan şu konuda haklı da, götürüp ustalara tamir ettirse zaten Ülkemizin durumu ortada dostlar. Gerçekten işinin ehli, yani profesyonel manada elektronik tamiri yapan servis sayısı çok az. Ve bu parçalar pahalı parçalar. Bakın örneğin mesela şu laptopun fanlarının arızalanması zamanında bakım yapılmamasından kaynaklı. Eğer zamanında bakımları yapılmış olsaydı şu anda biz yeni fan takımı alıp da bunları değiştirmek zorunda kalmayacaktık. Sadece bakım parası ödeyecekti müşterimiz. Şimdi ne oldu? Bakım parası neredeyse 2 katına, 3 katına çıktı. Yani bu durumdan kendinizi koruyabilmek adına mümkün olduğunca kullandığınız cihazlarınıza, araçlarınıza biraz olsun önem verin. Sizden sonra gelen nesillere bir şeyler bırakmanız gerektiğini asla ve asla unutmayın. Her şey bir yana bunların üretilmesi için de doğada pek çok şey katlediliyor dostlar. Yani buna havayı ekleyebilirsiniz, suyu ekleyebilirsiniz, toprağı ekleyebilirsiniz. Hemen her şeyi, dünyayı tüketmek için elimizden geleni var gücümüzle maalesef uyguluyoruz. Bilmiyorum bizden sonrakiler gün yüzü görür mü, görmez mi? İnanın var ya biraz karamsar bir konuşma oldu belki ama dünyada görüyoruz işte olayları. Her yer yanıyor, yıkılıyor, dökülüyor. Ülkemizde zaten müthiş bir enflasyon var. Bu tip cihazlara gücümüz yetip de artık kolay kolay eskisi gibi satın alamıyoruz. Velhasılı ben daha fazla konuşmayayım, iyice içinizi de karartmayayım. Durumlar bundan ibaret dostlar. Şimdi ben bu fanları yenisiyle değiştirip buraları da güzelce temizleyip termal bakımlarını da yaparak cihazımızı toplama aşamasına geçeceğim. Ha nedir? Bu durum bu şekilde kullanmaya devam etmeniz halinde bilgisayarınızın çiplerinin, onları da şöyle göstereyim bilmeyenler için. Burada görmüş olduğunuz işlemcilerin bakımsızlık nedeniyle aşırı ısıya maruz kalması sonucu maalesef arızalanmasıyla sonuçlanmakta. Arızalanmış olan işlemcilerin değişim maliyetleri ise neredeyse cihazın maliyetinin 3'te 2'sini bulmakta. O sebeple ki üstüne basa basa belirtmek istiyorum. Mümkün olduğunca bilgisayarlarınızın bakımlarını aksatmamaya özen gösterin dostlar.
Evet dostlar, detaylı temizliğini, termal bakımlarını, beraberinde fan değişimlerini başarılı bir şekilde tamamlamış olduğumuz bilgisayarımızın tüm işlemleri bitti mi? Hayır. Şimdi bilgisayarımızı bir sistem kararlılık testine tabi tutup yapılan işlemin sonuç verip vermediğini hep birlikte görmek istiyorum. Şayet bir problem yok ise müşterimize teslim edeceğiz. Fakat problem var ise çalışmalarımıza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edeceğiz. Hadi bakalım, şimdi bilgisayarımızı bir de teste tabi tutalım.
Evet dostlar, bilgisayarımızda gerekli olan detaylı temizliği, termal bakımları ve fan değişimleri sonrası test sonuçlarını görmektesiniz. An itibariyle işlemci kullanım yüzdesi %100. Yani %100 verimlilikte bilgisayarımız hizmet vermeye devam etmekte. Ayrıca sıcaklık seviyesini de göstermek istiyorum. Bu noktada yorum da yapmak istemiyorum. Bakım öncesi ve sonrasını kendiniz kıyaslayın. Aradaki sıcaklık farkını zaten göreceksiniz. Yorum yaparsam kendimi övmeye kadar gider. Kendini öven adamları da hayatım boyu hiç sevmedim. Bunu da ayrıyetten belirtmek istedim. Yapılan işlemler müşterimize hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın. Şayet sizler de bilgisayarlarınıza bakım, onarım ve kurulum yaptırmak, aynı zamanda da kaliteli hizmetle tanışmak isterseniz adresimize bekleriz. Kıymetli dostlar, YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına ve hem de verilen şu emeğe saygı bağlamında lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.